Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber evde e, pratik kitap ayracı yapacağız. Bir böyle çok kolay var. Bir de böyle biraz zoru var. İkisini de yapacağız. Şunu şöyle bir sabitleyeceğim. Çünkü gözükmüyor. Şunu şöyle yapalım. Şöyle çekeyim. Şu anda gözüküyor olması lazım. Arkadaşlar malzemeler: bir tane silikon. E, dökülenleri buraya koymak için tahta. Ee, önce zoru anlatıyorum. Tahta. Sonra şöyle doktorların ağzımıza baktığı şey. Bir de şöyle çıkartmalar. Bir dakika göstereyim. Şöyle çıkartmalar işte. Black Widow mesela. Iron Man ve Black Panther. Böyle işte. Ee, kolay içinde bir tane bant ve bir tane çubuk. Bunun için silikona ihtiyacımız yok. Öncelikle şunu bir şuradan alayım. Evet. Öncelikle e, yap zoru yap. Önce kolayı göstereyim. Şunu şuradan yandan kapatalım. Pis pis kokuyor. Evet. Şimdi bandımızı açıyoruz. Bandımızı şöyle açtık. Şöyle neresini istiyorsak koyuyoruz. Ve çevirmeye başlıyoruz. Çeviriyoruz. Şöyle bayağı bir çevirelim. Yeterli. Kopartıyoruz. Şöyle yapıştırıyoruz ve kafasını bir yerimizi acıtmasın diye yapış birleştirip bastırıyoruz. Şöyle oluşturuyor, bir tane oluşuyor. Bu kolaydı. Şimdi gelelim zora. Zor bayağı zor yani anlayacağınız kadarıyla. Şimdi hiç açılmamış, açılmadı bu arada. Evet, bir tane yani on altı tane yapacağım. Önce sadece bir tanesini yapalım şimdilik. Evet, şöyle alıyoruz. Şimdi e, ben kendi Black Widow yapmak istiyorum. Şöyle ayarlıyorsunuz nereye geleceğini. Ondan sonra silikon makinemizi alıyoruz. Şöyle sıkacağımız yere, yapıştıracağımız yere silikon makinesiyle sıkıyoruz. Evet, sıktık. Şimdi hemen kurumadan Black Widow'u yapıştırıyoruz. Ve bu kuruduğunda çıkmayacak. Ve Black Widow kitap ayracımız hazır. Böyle çok güzel oluyor. Şu anda sıcak. İnşallah kağıdı eritmez. İlk Black Widow'u yapmasa mıydım ki? Bayağı sıcak şu anda.
Arkadaşlar inşallah bir şey olmaz. Korkuyorum çünkü. Silikon baya bir yerine bir şey yapıyor mu diye bakıyorum ama. Ben bunları dergiden kestim bu arada. O yüzden. Evet, kurudu. Tamam, kurudu. Bakın çıkmıyor. Çok güzel oldu. Bir tane daha yapalım. Yani burada bütün hepsini yapalım. Bende on altı tane vardı. on beş tane çıkartacağım. Ben on beş tane çıkartacağım. Hop, çıkmıyor. Hı. Şurada bir on beş tane vardır herhalde diye düşünüyorum. Yüzlü paket. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet, on sekiz tane almışım elime. Bu diğerlerini içine aktarıp kapatıyoruz. Evet, gelelim. Şimdi devam edelim. Iron, önce bir, şimdi de Iron Man'i falan yapalım öyle. Evet. E, bir de göstereceğim. Hop, düştü. Şöyle tutuyoruz. Siz göremiyorsunuz tabi. Şu şekil tutuyoruz. Şurasına veya direkt ben şurada göstereyim çünkü olmuyor. Elimi havaya kaldıracağım. Görüyorsunuzdur. Şöyle. Bir dakika, elimden gözükmüyor. Bir dakika arkadaşlar, şunu bir düzelteyim. Evet. Şöyle görüyorsunuz olmanız lazım. Hop, dur. Şöyle. Şu şekil aynen görüyorsunuz. Şuraya şu şekil sıkıyoruz. Ondan sonra silikonumuzu çekiyoruz. Ve hemen kurumadan hangi şeyi istiyorsanız şöyle bir çeviriyorsunuz elinizde ve yapıştırıyorsunuz. Iron Man'i yapıştırdım şimdi de. Evet, şu tüyleri de alırsınız. Olur biter. Evet, Iron Man de hazır. Anthony Stark. Bunu koyduk. Şimdi gelelim Black Panther'e. Bazıları ince kağıt. Onlardan biraz korkuyorum. İnşallah yanmaz. Bazıları çıkartmaydı. Korkuyorum o yüzden. Aa, bunu yanlış yapmış. Yaptım. Dur.
Yapacak bir şey yok. Zaten Black Panther büyük biraz. İyi olabilir buna. Elim yanıyor ya. O kadar sıcak ki. Şunu şuradan kapatalım. Daha da ısınıyor. Fişten de çek. Evet. Fişten de çek. Çünkü çok sıcak. Bayağı bir sıcak. Oo, çok sıcak. Black Panther şuraya koyacağım. Çünkü bunu dışına kaçırdık. Çıktık. Bunları şöyle alıyorum. Evet. Bakalım. Kurumuş. Tamam. Soğuduğu zaman elinize yapışsa da yakmıyor. Ama biz bunu da böyle ters koyalım yine. Bakın ince kağıt. İnce kağıtlarda bir şey olacak diye korkuyorum ya. Deneyeceğim ama inşallah bir şey olmaz. Evet. Clint vardı biliyorsunuz. Avengers'ta o falan var. Böyle bir Wanda var. Vision var. Bende bayağı bir şey var. on altı tane ayraç yapacağız. Böyle kitaplarımızda kaldığımız yere koyabiliriz. Böyle güzel bir şey. Hop. Dizim sızlıyor ya. Şunları şöyle koyalım. Oh, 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 oh. İnşallah yapış, yapış. Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Çok sıcak. Ciddi diyorum, çok sıcak ya. Ama hemen kuruyor. İyi. O yandan iyi. Hemen kuruyu veriyor. Evet. Son bir tane daha şey kaldı. Ondan sonra şey ya. Büyük riske gireceğiz. Yapacak bir şey yok. Yani bayağı büyük bir riske giriyorsun. Ee, bu arada ben bunları Kaptan ay Kaptan Tsubasa diyorum ya. Şeyden yapmıştım. Ee, Kaptan Kaptan Amerika Kahramanların Savaşı Civil War var ya. İşte orada iki dergimin birinin içinden çıktı. Ben de dedim bunlar gereksiz gereksiz yapıştırmışım ben. Bir YouTube kanalında şey görmüştüm. Böyle kitapların içine koyuyorlardı. O yüzden şöyle yapayım dedim. Evet, War Machine. War Machine herkes biliyordur. Şöyle bir adam. Arkanda ışık olduğu için Clint şöyle çok güzel gidiyoruz. İlerliyoruz bayağı. Şu anda beşini hazırladık, yaptık. Devam edelim. Kağıt. Kağıt. En büyük sıkıntı kağıt. Yanacak diye korkuyorum. Hepsini karton olsa hadi neyse. Ama bazıları çıkartmaydı. Korkuyorum. Şöyle değil mi? Evet, şu şekil. Dur, elimle şunu koyacağım.
Şimdi çok sıcak ya. Bastır, çek, çek, bastır, çek, bastır, çek. Bir şey yapmadı, güzel. Bu da bu da başarılı. Kağıda da yapıyormuş. Son iki tane daha yapacağım. Sonra diğerlerini de yapalım. dokuz dakika olmuş, ne ara. Neyse arkadaşlar, iki tane daha yapıp bitirelim. Çok uzun sürüyormuş. Ne arası olduysa. Ben de anlamadım. Daha var elimde. Wanda falan var. Ee, ona da Wanda'yı yapıştıralım. Şöyle çok küçük biraz. Şöyle küçük Wanda severler için yapıştırıyorum. Elimle bastırıyorum. Bastırdık. Şöyle. Arkadaşlar şimdi bir videoyu durduracağım. Sonra bütün yaptıklarımın hepsini göstereceğim. Evet arkadaşlar, hepsini yaptım. Şimdi e, ben annem, babama falan da yapmıştım. Önce kendiminkileri göstereceğim. Şöyle öncelikle Black Widow. Şöyle Iron Man. Güzel bir Iron Man. Black Panther. E, Hawkeye. Clint. Şöyle Iron Man'le Kaptan Amerika birbirlerinin üstüne mi koşmuş? Ne yapmış anlamadım. Yanlarından mı geçmişler herhalde, öyle bir şey olmuş. Öyle bile öyle var. Sonra şöyle Black Panther'la Bucky Barnes var şöyle. Civil War yazıyor altında da. Sonra War Machine var. Şöyle. Şurada mavilikler, kırmızılıklar var. Bir de şöyle Kaptan Amerika ile Iron Man yine var. Şu şekil. Şöyle. Kendiminkiler bu kadardı arkadaşlar. Bir yerleri yırtılmasın. Şöyle bir dağınık yapayım. Sonra annemin en sevdiği karakter Wanda. Çok güzel biri ben. Çok güzel anneme göre. Ee, çok iyi biri. Sonra Bucky. Onu da çok seviyor. Sonra bir Bucky daha var. Şöyle kış askeri formunda. Bir de Vision. Vision da çok seviyor. Evet, babama yaptım. Babamın da en sevdiği karakter Ant-Man. Şu şekil. Ant-Man. Güzel biri. Ben de seviyorum ama çok değil. Ee, ondan sonra Falcon var. Falcon da seviyor. Ondan sonra Ajan on üç diye biri var. Bu e, filmde vardı ama ne diye vardı bilmiyorum. Hatta Black Widow'la Bucky'yi dövme, dövmeye kalkmışlardı. Oradaki kız.
Ve War Machine. Babam da War Machine'i seviyor. Ben de seviyorum. O yüzden babama bunu verdim. Kendime de diğer War Machine aldım. Ve şöyle güzel, kullanışlı, çok ya- hızlı yapılabilen bir ayracımız daha var. Böyle. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.